Bilindik bir yapay zeka markasına Kahraman Sensin hikayesi yazdırmak istedim. Başta bunun bir roman olmasını istedim. Ama sonradan insanların artık pek kitap okumadığını düşünüp interaktif YouTube video oyununa çevirmeyi düşündüm. Mesele şu ki yapay zeka şu anda genelleştirilmiş zeka olarak insandan çok geride. Yani çok övüyorlar ya yapay zekayı. Diyorlar insan sınırını geçecek, şöyle olacak, böyle olacak falan. Yalan hikaye. Gerçi benim oluşturmaya çalıştığım hikaye epey detaylı bir hikayeydi. O yüzden de bu kadar hata yapması anlaşılır. Hikaye bittikten sonra YouTube sayfamda paylaşmak istiyorum. Birden fazla videodan oluşacak. Şu an kararlaştırdığım gibi eğer ki tamamen biterse hikayenin başında, oyunun başında bazı eşyalar seçmeniz gerekiyor. Seçtiğiniz eşyalara göre video sonlarına YouTube'un video ekleme özelliği var. O şekilde hikaye dallanıp budaklanacak ve yanlış seçim yaptığınız takdirde kötü sonlardan birisine ulaşacaksınız. 4 4'e 4 2 2 2 2, yani 4 farklı türden ikişer farklı eşya var. Bu her eşyadan sadece birer tane seçebiliyorsunuz. Bu da 16 farklı eşya kombinasyonuna denk geliyor. 16 farklı eşya kombinasyonuna 6 veyahut 7 bölümden oluşan bir hikaye. Ve her yanlış seçimde kötü sona ulaşabiliyorsunuz. O yüzden her birine doğru seçim yapmanız gerekiyor. Bir mutlu sonlardan bir tanesi sürpriz son. Onun şu an için fazladan bir seçim yapmasını düşündüm. Sonradan değiştirme durumu var ama şu anda oyunun büyük oranda hikaye dallanması bitti. 16 farklı eşya kombinasyonu için 16 farklı mutlu son var. Mutlu sonlardan bir tanesi sürpriz son. Ben daha küçükken bu Kahraman Sensin hikayeleri çok hoşuma gitmişti açıkçası. Bu tarz macera, strateji tarzı oyunlar veya hikayeler benim çok ilgimi çekiyor. Bunu YouTube'a entegre etmek oldukça keyifli olacağını düşünüyorum.
Ama ben bu yapay zekayı kullanmaya çalışırken neredeyse kanser oldum diyebilirim açıkçası. Ben sayısalcı bir insan olduğum için, daha doğrusu mühendislik diplomam var. Hikayenin mantık kısımlarını kendim çıkardım tabii ama sözelci bir insan olmadığım için betimlemeler, paragraflar falan oluşturmak benim için zor. Orada yapay zekadan yardım aldım. Ama dediğim gibi hem genelleştirilmiş zekası çok zayıf. Yani belli bir parçaya odaklanabiliyor. Ama sizin parçanın bütününü görmeniz ve yönetmeniz gerekiyor. Diğer türlü hikayeye şekil veremiyorsunuz ve sizin koyduğunuz kuralları sonradan unutabiliyor. Yani bir Alzheimer hastası gibi aynı. Bu beni çok zorladı açıkçası. YouTube'un da sistemi bir miktar izin veriyor, bir miktar kısıtlıyor. Duruma göre bazı videoları birden fazla kez yükleyip farklı eşya kombinasyonlarına aynı hikaye parçasına yönlenirken farklı sona ulaşabilmesini sağlamam gerekecek. Yani hikayenin şu anda dallanmış hali en azından belli. Yakın zamanda çıkartmayı bekliyorum. Umarım hoşunuza gider. Hoşunuza gidecek bir hikaye oluşturduğumu düşünüyorum. Ama yapay zeka sandığınız kadar ileri değil. Yani burada bunu anladım. Yani basit spesifik bir alanda çok başarılı olabiliyor. Mesela satrançta bir insanı yenebiliyor, gerçekten bir ustayı yenebiliyor. Ama satranç bir spesifik alan. Yani bir hesap makinesi gibi düşünün. Yani belli bir ilim çok ufak bir bilgiye odaklanabiliyor. İnsan beyni, insan aklı genel olarak birden fazla konuya odaklanması, aynı anda düşünmesi gerektiği için bir noktaya odaklanmakta zorlanıyor. Yapay zeka insanlara bu konuda yardımcı olacak. Hani bilim kurgu hikayelerindeki Terminatörler falan asla öyle bir şey düşünmeyin. Yani en azından şu anki haliyle yapay zekanın sonradan işte yok bilinç kazanmasıdır, şöyledir, böyledir, İnsanlara zarar vermesi mümkün değil. Onun dışında insanların işlerini elinden alması mevzusuna gelirsek, evet, yapay zeka insanların, birçok insanın işini elinden alacak ama bu kötü bir şey değil. Nasıl mesela? Şu anda teknolojinin ilerlemesiyle siz de fark etmişsinizdir, iş kurmak çok kolaylaştı. Mesela önceden bir kanalınız olmadan, normal televizyon kanalı, ulusal kanalınız olmadan bir yayın yapamazdınız. Video yayınlayamazdınız. YouTube bunu kolaylaştırdı. Bu da küçük işletmelerin ortaya çıkmasına sebep oldu. Onun dışında oyun sektöründe Unity gibi oyun motorları sayesinde şu anda Ufak çaplı işletmeler çıkıp yeni oyunlar çıkartabilir hale geldi. Eskiden bunlar büyük şirketlerin elindeydi. Yani bu tarz düşündüğüm zaman teknoloji ilerlemesi, yapay zekanın da ilerlemesi aslında zenginlerin zararına, fakirlerin faydasına. Yani fakirler kendi işlerini kurması kolaylaşıyor teknoloji arttığı zaman. Yani düşündüğümüz vakit yapay zeka bir köle haline geliyor insana ve bu etnik olarak veyahut ahlaki olarak hiçbir sıkıntı değil. Çünkü sonuç olarak gerçek bir bilinci, acı duygusu falan yok. Yani zamanda yapılan insanları köleleştirme durumu gerçekten insanlığın kabul edemeyeceği bir şeydi ama makinelerin köleleştirilmesi hiçbir ahlaki probleme yol açmayan bir durum. O yüzden yapay zekayı kullanın. Onun dışında teknolojinin nimetlerinden faydalanın. Ve korkmayın. Yani sektörler ölür, yeni sektörler oluşur. Bir hizmetin ne kadar kolaylaşırsa o kadar değeri düşer. Yani bir hizmet ne kadar az bulunursa piyasada o kadar değerleşir. Ekonomi, ticaret her zaman yolunu bulur. O yüzden korkmayın. Ben işsiz kalacağım, işte rızık kapısı kapanacak falan o tarz düşünceleriniz olmasın. Yapay zekada sadece yakın zamanda genelleşen, yükselen teknolojilerden bir tanesi. Bu teknolojileri kullanın. Eğer yapabiliyorsanız bunlarla iş kurun ve ekonominin çarklarının dönmesinde size yardımcı olun. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde maalesef özellikle küçük esnafta bazı problemler var. Evet, umarım siz yakın zamanda çıkartacağım interaktif video oyunum YouTube üzerinden yayınlayacağım da beğenirsiniz. Bugün beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Konuştuğum konular hakkında yorumları aşağıya bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve lütfen abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.